Aynen şu an açtım videoyu. Çok uzun lan bu.
Odunlar sana gidiyor amına koyayım hep.
Bilmiyorum ki. Harbiden ha hepsi <laughs>
Kaç tane geldi?
on tane geldi şu an.
Tamam at bana onları.
Nasıl atıyorduk lan?
Abi E S C ay E'ye bas. Sürükle bırak. Aşağıya. Boşluğa sürükle bırak.
Dur bari böleyim de. Heh, al beş tane.
Ha tamam.
Yo onu da attım ben sana.
Ne?
on tanesini de attım ben sana. Yo atmamışım, tamam burada.
Yok atmadın atmadın.
Şimdi ee, biz ne çabuk yaptın.
Bak bu çalışma masası.
Bana da öğret.
Envanterine sol yukarıdan dört tane koyduğun zaman oluyor.
Ladin odunu yaptım ben tek. La, odun, odundan odun yaptım amına. <laughs>
Öyle oluyor zaten.
Oğlum.
Senin ilk başta aldığın odun değil, kütüktü.
Ha bu ladin kütüğü, ladin odunu yapmışım ben çalışma masası yapacağım diye.
Hı hı.
Nice.
<laughs> Tam o odunu dört tane koyduğun zaman envantere çalışma masası olur.
Şimdi eşyalar gidiyor. Başka ne ayarlarımız var?
Başka ayarımız yok. Ben bir de ikimize operatör verdim. Yani admin gibi bir şey oluyor. Ya kullanmayacağız onları zaten.
Bana kılıç yapmayı göster.
Bak şimdi. O çalışma masası vardı ya. Çalışma masasına sağ tıkla.
Hı hı.
Bak orada bir tane kitap var. Kitabı gördün mü?
Dur bir dakika. Ben kendi emeklerimle yapacağım.
Tamam abi.
Yapamadım. Kütükten şey yapılmıyor mu oğlum?
Ne? Ben sana taş malzemeler yapacağım. Dur.
Taş mı? Oğlum ne çabuk buldun amına koyayım taşını.
Nice.
Ben hallederim abi.
Oğlum Ufuk. Oğlum bana da göster diyorum. Öğreneyim diyorum. <laughs> Gibi kendin yapıyorsun her şeyi ya.
Bas oraya. Bastın değil mi?
Tamam.
Kitap var orada. Kitabı aç.
Kitabı açtım. Kılıç mı yapacağım ben buraya?
Bak yukarıda bir tane çarpı var. Sağ yukarıda bir tane çarpı var.
Aynen.
Ona bas.
Çarp. Bastım ona.
Tik oldu. Değil mi? Yeşil tik oldu.
Aynen.
Tabii efendim.
Bak orada bir tane çubuk var. Çubuğu gördün mü?
Hayır.
Üstünde odun var mı?
Var oğlum.
Tahta bak. Tahta. Şey değil, kütük değil.
Tamam.
O tahtayı al. İki tane üst üste koy.
Bir şey yapmadı. Neyse siktir et. Bende kütük var işte oğlum.
Ben öğreteceğim sana.
Bu ağaçın bu ağacın kütükleri var amına koyayım bende.
Kütük yapmayacaksın onu. Tahtayı yapacaksın. Taş kaz oradan aynen.
Peki Nether'a gitmemiz yok mu?
Abi daha dur. İlk yerden Nether'a gidilir mi?
Böyleyken amına koyayım.
İstiyorsan ben giderim. Bana fark etmiyor.
Ya sen hemen oradan hile yazarsın. Şeyden survival'dan çıkartırsın oyunu amına koyayım.
Yok yok ben değil. Bende hile mile yok abi. Ben kömür topluyorum.
Biz böyle...
Sen gel benim yanıma.
Neredesin kardeşim sen?
Yukarıdayım. Bak düşme oradan. Kaz orayı. Gel. Bak sen buradaki kömürleri kaz. Ben de yemek halledip geleyim tamam.
O kömür ne alaka amına koyayım hemen.
Abi kömür lazım olacak çünkü. Ben de yemek almaya gidiyorum.
Bayağı da varmış ha maşallah.
Orada C T L bastığın zaman hızlı koşarsın abi.
Ay, onu ben shift'e çekerim biraz. Ben buradaki kömürlere kazdım ben. Başka kömür yok.
Tamam o kömürler bitmiştir orada o zaman.
Hiç böyle creeper creeper var mı?
Ay şimdi doğmaz onlar. Daha dur.
Ne zaman?
Ge- gece doğacak onlar.
Ha.
Kardeşin sana balık getiriyor. Hem de elleri tuttu.
Oğlum hile yaptığımız belli olmasın amına koyayım. Hile yapma. Nasıl tuttun hemen?
Hile yapmıyorum abi. Hile yapmıyorum.
Hile yapmıyorum.
Daldım abi. Topluyorum.
Benim şu an seni görememem normal mi?
Çünkü ben uzaklaştım senden. Ben size bulurum. Sen sıkıntı etme. X Y Z sistemini biliyor musun sen?
Yo.
Oo abi çok işimiz var seninle.
Oğlum ben oyunu şu an ilk defa bu kadar uzun süre oynuyorum ama sekiz dakika bak. Çünkü oynayan arkadaş yok etrafımda.
Gel bana mod kurup oynattırıyordun.
Hatırlamıyorum.
Hiç mi?
Vallahi hatırlamıyorum. Bak ben de suya girdim.
Sen nereye geldin?
O al, al, oğlum ahtapotlar var lan. Onlar bir şey yapmıyor değil mi?
Yok yok. Sen benim yanıma mı geldin?
Yo bilmiyorum ki ben neredeyim şu an. Suya geldim işte ben.
Dur gece olmadan benim seni bulmam lazım.
Sıkıntı yok kardeşim. Sıfır ekipmanla gece de hayatta kalırım ben.
Tabii efendim.
Bu arada abi ben maden buldum. Bir demir halledip geliyorum ben sana, tamam mı? Oo güzel güzel.
Birbirimizi bulsak daha iyi değil mi Ufuk?
Daha iyi de.
Ya sik oğlum bak yapıyorum böyle sik sik şeyler göstermiyor amına koyayım.
Yok yok bir şey yaptım yok benim. Benim yanımda yatıklar var hatta. Ben o yüzden yukarı çıkacağım. Ee, bak sana X Y Z sistemini anlatacağım.
Anlat.
Bir dakika şu yaratığı öldüreyim de.
Anam bir şey avladı.
Köpektir.
Aa köpek var.
Kemiğimiz yok. Kemiğimiz olsa evcil, evcilleştiririz.
Evet. Öldüreyim ben bunu.
Öldürme saldırır öldürme.
Oğlum iki tane oldu bunlar. İkisi de bana bakıyor.
Tamam hepsi saldırır öldürme. Öldürme.
Kaçtım yanlarından ama. Az siktir. Az kalsın düşüyordum ha.
Bak F üçe bas.
F üçe bastım.
Sol tarafta bak X Y Z yazıyor gördün mü?
Evet.
Onları chat'e bana yazsana veya söylesene.
Eksi bin dört yüz otuz altı.
Eksi bin dört yüz otuz altı mı?
Aynen.
Dalga geçme.
Allah çarpsın oğlum öyle yazıyor amına koyayım. <laughs>
Ben eksi otuz üçteyim. Abi ben bin bir yok gitmiş olamam.
Eksi sekiz yüze düştü.
Eksi sekiz yüze.
Oğlum
Bekle dur. Olduğun yerde kal ben sana geliyorum. Gece oluyor çünkü.
şu an eksi üç bin yedi yüz otuz beş.
Bir daha söylesene.
E, eksi üç bin yedi yüz otuz beş.
Eksi üç bin.
Aynen.
Abi o kadar olamaz.
Tamam gördüm ben seni.
Sen nasıl nerede gördün?
Kardeşim. Adamın dibi. Ah canım gitti.
Ha? Abi ya korkuttun beni.
Ha. Avlama sesini duydun değil mi?
Duydum.
Neredeydi sen? Tecavüz ettiler bana amına koyayım. İki tane köpek. Hadi ev...
Odunları atsana.
Tabu ta, taba basıyorum sürekli ya.
Kardeşin sana bir baraka yapsın hemen.
Al.
O taba bas ya sıkıntı olmaz.
Taş atayım mı? Kırık taş.
Ne kadar var? otuz dört tane var iyi. Odun kaç tane topladın? dokuz tane mi topladın?
Evet.
<laughs> Abi. Gel gel ben daha iyi kolay bir çözüm biliyorum gel. Bu gece mağaradayız. Kusura bakma. Güzel bir ev yapamadım sana.
Ben de arkamızı kolluyorum gelen var mı diye.
Bak çalışma masasını buraya koyuyorum tamam mı? Sonra ben bir kapı yapayım.
Tamam.
Nasıl kapattın orayı?
Üzerimdeki şeyler. Oğlum bir bok görünmüyor lan. Oğlum biliyor musun diyorum bir de. Bir bok bilmiyorum amına koyayım.
Bak çubuk yapmayı öğretiyorum sana ilk başta en başta tamam mı? Al şunu.
Ufuk sen, Ufuk sen kesin kendine bak kes, sen kesin sen kesin kendine bir hile açtın amına koyayım.
Tahta tamam mı? Bu tahta. Hayır lan valla.
Hile açsam sen chatte yazar ne açtım.
Tamam, çubuk iki tane ladin tahtası koyup alıyorsun.
Tamam. Koydun değil mi? Çubuk yaptın şu an ilk başta.
Aynen. Torçta ha bir kömür bir çubuk. Ha.
Aynen. Kömürü bu şekilde yapıyorsun. Peki baltayı falan nasıl yapıyorsun? Onu öğreteyim sana.
Taş balta.
Bak bu arada e, taş balta yapmak için sol tarafta şey var ya. Sistem var bir tane. Neler yaptığını gösteriyor sana. Ben direkt onu kullanıyorum.
Aha, aha.
O daha kolay. Hani tak diye basıyorum.
Ha tabii canım.
Anladın değil mi nasıl yaptığımı?
Anladım anladım. Taş kılıç kılıç yapacağım kendime.
Mesela al, al kılıç yaptım ben sana.
Yo ben de yapmıştım.
Tamam al bana at birini bana.
Ha.
Aa, gelmedi. Bu arada canın kaç?
Canım. Ya bu ba- oğlum alsana şunu, niye almıyorsun amına koyayım?
<laughs> Gelmiyor.
Bırak.
<laughs> Yine sana geldi.
<laughs> Dur. Dur bekle.
Abi şunu aşağı at aşağı at.
Dur.
Şuraya aşağı at.
Şu uzağa bakıyorum. Çünkü hah. Siktir git al.
Ah, tamam.
<laughs>
Bak balta daha güçlü vurur şeyden. Kılıçtan daha güçlü vurur. Fakat e, kılıcın güzel bir yanı ne biliyor musun?
Hı.
Daha hızlı vuruyor. Ben kılıç kullanmayı daha çok seviyorum.
Şimdi bizim yatağımız var. Biz sabaha kadar böyle mal gibi bekleyeceğiz mi?
Yatak yatağımız yok.
Yatağımız yok pardon.
Hayır.
Nasıl yiyorduk bunu?
Sağ klik basılı, basılı tutacaksın. Sağ kliğe basılı tutacaksın.
Hah tamam. O bende de varmış lan bayağı. Kömür.
Ne var? Kömür ben sana toplatırım ya.
Ben ben bunun ben bunun sayısını nasıl arttıracağım mesela?
Al bak. Kömürün mü?
Yok şey e, yapıyoruz ya mes ne o?
Torçun mu?
Torçun.
Abi işte yaparak çubuğun olması gerekiyor sadece.
Ha çubuğun bittiği için şu an şey yok. Tamam şimdi yemek kalsın.
Al ben sana.
Tamam sen sen git, ben torçları halledeceğim kardeşim.
Tamam.
Biraz
Dur ben F, F üç açayım da.
biraz iradeli kullanalım da.
Yok bende de var otuz tane. Şu an bizim sıkıntımız yemek abi. Yemeğimiz yok.
Peki şu an ne yaptığımızı söyler misin? Milyonlarca insan bizi izliyor.
Maden.
Madene gidiyoruz.
Eskiden beri yapılan bir şey. Aynen. Bak buradan ses geliyor mesela.
Oğlum direkt direkt böyle hazırlıksız madene mi gidilir? Dur kardeşim gel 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 gitme. Bitirme beni.
Var mı kazma? Yok yok bende var al. Al bende var kazma. Al ben sana bir tane daha attım.
Oo. Seni seni denemişim. Bak seni denedim. Sa- kırık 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 olanı kendine aldın.
Bende var kazma. Oo ne olacak abi?
Sağlam oğlum zombi sesleri geliyor. Çok heyecanlı. Hah nerede kalmıştık?
Dümdüz böyle aşağı doğru kazıyoruz abi. Maden çıkasıya kadar. Bak mesela kömür çıktı.
Hemen.
Bu kömürü hemen hallediyoruz.
Bir de tabii abi geliş yolumuzu toplamak lazım. Bak. Şu an mesela çıkamayız oradan değil mi? Ben çıkarım da sen çıkman zor olur.
Hallederim ben de, sen de rahat ol. Birazcık bir alışayım oyuna. Beni buraya kitlemeseydin.
Gel şurada. Yok yok kitlemem ben seni. Buradan aşağı doğru kazarız abi şimdi.
Ben şu an yardımcı elemanım amına koyayım.
<laughs> Co-pilot. Abi bir tane daha kömür çıktı. Al abi sen onu.
Burada bir tane şey açıldı.
Ananı.
Girmemiz yok mu peki?
Gireceğiz zaten de canın az mı?
Canım full. Ne bakıyorsun?
Tam yemek ye.
Ne bakıyorsun? Oğlum yo, canım var ya full. Ah, zombinin üstüne düştüm direkt.
Tamam o zaman atla. Abi tak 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 diye vurma. Bak vurduğun zaman altta bir tane bar var. Barın dolmasını bekle, tamam mı? Hızlı hızlı vurduğun zaman olmuyor.
Ha.
Bak bak iskelet var, iskelet var. Dur sen çekil, ben sana baltayla vuruyorum. Ay kılıçla vuruyorum. Bu arada kazmayla vurma, baltayla falan vur.
Onların işte o detayları da bilmek gerekiyor.
Tabii öğrenci de yavaş yavaş. Bak burada şey var. Bakır var ama bakıra gerek yok bize.
Siktir et, bakır önemli değil ya.
Odunun var mı?
<laughs> Dur bakalım bir. Oğlum çok iyi lan. Yemişin şey.
Ne oldu?
Ok yemişin amına koyayım. Hem götünden hem kafandan.
Ha, bacaktan yedim ya.
Neyin var mıydı dedin?
Odunun var mı? Dur. Tamam hallettim.
Aa bak iki tane kemiğim var şu anda. Çalışma masam bana geldi, atayım mı?
Yok yok kalsın sen de, alırım ben senden. Ben alayım tamam. Abi çalışma masan diye bir şey yok. Hepimizin çalışma masası.
Siktir et. Ha kömür var orada.
Lava dikkat et, yanma. Bu maden burada bitti abi. Aşağı ineceğiz.
Biz şimdi ölünce bir daha doğ- doğabiliyoruz mu?
Doğuyoruz ama bütün eşyalarımız gidiyor.
Ufuk yine gitmişsin amına koyayım bir yerlere.
Gel gel.
Geldim geldim kardeşim. Yalnız hissetme kendini. Oo kırk tane kömür.
Amına kodum.
İyi.
Güzel güzel. Yavaştan zenginleşiyoruz.
Ben koyacağım, sen rahat ol ya. Ufak bir ayar yapıyordu.
Aa!
Ne oldu?
Şerefi sana bırakıyorum.
Ne bu?
İlk demirimiz. İlk demirimiz.
Haydi. İkincisi de geldi kardeşim.
İki tane çıktı.
Evet iki tane çıktı.
Az aşağı doğru.
Yani oyun başından beri bir sike yaramamam. Aşağısı boşluk, dikkat et.
Yok abi. Nereden tahmin ettin? Hilen mi var senin?
Yok lan, direkt solundaki şey çıktı. Şöyle.
Cidden mi?
Ha.
O siktir lan. Ben niye fark etmedim? Bizim aşağımız boşluk o zaman dur. Abi.
Hı.
Aşağımızda mekan var. Bekle dur. Düş, ittirme ittirme düş, düşüyorum düşüyorum ittirme.
Ah.
Gideceğim dur dur.
<laughs> Ulan kapatmasaydın oraya atacaktım seni ya.
<laughs> Abi yapma sakın. Lan lan pardon. Pardon.
İşte gidiyorum.
Düştün mü aşağı? Ha tamam.
Yo.
Bebek zombi sesi var.
Oğlum bu ses ne amına koyayım? Discord'dan biri yapıyormuş gibi sanki.
Geldik geri abi bekle dur. Atlama, altımızda şey var. Sakın ittirme beni şu an var ya patlarız.
Yok yok, ben senden uzaktayım şu anda.
<coughs>
Yemeğin var mı?
İki tane balığım var.
Tamam onları saklasan ben fight'a gireceğim.
Yo beraber, anca beraber kanca beraber.
Bak ölürüz.
Ölmeyi sen rahat ol.
Solumuzdalar abi. Bayağı bir var.
O, o, ok atan zombi de iskeletin de sesi geliyor.
Evet. Gel. Gel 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 saldırıyoruz gel. Ben iskeleti alırım, sen bebeği al. Hallettim.
Oğlum.
Bir tane daha var.
Canım var ya, üç bir şey kaldı. Öleceğim galiba.
Ananın.
Ah ah ah. Kardeşimi öldürdün.
Sen beni öldürdün.
Ben mi öldürdüm seni?
Sen beni öldürdün.
Kardeşim ben kaçıyorum buradan, canım bir buçuk kaldı amına koyayım.
Sen öldürdün.
Ölmeyi sen rahat ol.
Sen kaç kaç, ben geliyorum yanına.
Oğlum kaç. Oğlum her yerdeler. Oğlum.
Beni sen öldürdün.
Ne bileyim amına koyayım.
Bizim yer neredeydi ben onu hatırlamıyorum.
Ay ay.
Yalnızsın değil mi?
Yalnızım şu anda. Kon şey vereyim mi? Ben onların hiçbirini almadım galiba. Yo almışım. Bayağı bir şey almışım ben senden.
Ka- kazma var mı? Bana çubukla şu an şey lazım.
Kaz, kaz, kazma yok. Tahta çapa var oğlum. Ben senden bir şey almamışım ki.
Orada bıraktık o zaman. Tahtan var mı?
Ladin tahtası bir tane varmış. Al.
Çubuğun var mı?
Çubuk yok.
<laughs> Abi biz o zaman kaz orayı, benim ma- malzemeleri almamız lazım.
Dur ben bir canımı yenileyim, yenileyim.
Yine yine.
Hemen ardı ardını yedirmiyor bu.
Ya zaten doymuşsundur.
Ha, abi tamam, bu canımı otomatik yeniliyor. Dur kaç bakalım oradan, vurmayayım sana.
Hı hı. Keşke P V P'yi kapatsaydım ya.
Sen şurada mı ne öldün galiba?
Hı, ah, aldım eşyaları.
Burada da var.
Daha bir şey yok ya herhalde. Yemeklerim gitmiş. Yemeklerim sana düşmüş herhalde.
Aa yemeklerin aynen bende dur. Yemeklerini almışım bitti. <laughs> Al.
Biraz versen yeter.
Al.
Ama hepsini atma. Al iki tanesini sen al.
O, yok iki tane var bende zaten. O yüzden attım.
Var mı?
Aha al.
Tamam o zaman.
Ayrı ayrı atayım.
Abi bizim demir ihtiyacımız var. To şey var mı?
Evet ya.
Meşalen var mı?
Var var.
Biraz atsana bana. on tane falan.
Al attım arkanda.
Dur şunları da alayım. Sende kaç tane demir var?
İki.
Bende on tane falan oldu tamam. Bize yirmi tane falan yeter şu an. Dur abi şunu da alayım. <laughs> Pardon. Gel yukarı çıkıyoruz. Abi aşağı gitsek mi? Bak kararsızım. Ölme ihtimali çok yüksek ama. Ananı sikeyim.
Aşırı yüksek.
Demir aşağı düştü. Biraz demir toplayalım. Tamam. Yeter bize o. Abi şu karşıdaki elemanı görüyor musun?
Hı. Ya creeper. Hadi be.
Ah be. Sen ne topluyorsun?
Ben bakıyorum böyle bazen içerilerde de oluyor ya.
Abi o tarafta bak dikkat et kazarken.
Bu neydi? Bakır mıydı bu yeşil turunculu bir şey olan?
Bakıra gerek yok ya.
Aa creeper yanımızda lan.
Nerede?
Aa pat.
Amına koyayım deliğe düşüyor.
Ölmeyi sen rahat ol.
Ne oldu? Karşımızda.
Aç öldürelim amına koyayım.
Aşağı düşürdüm. Tamam. Gel. O nereden geldi bizim oraya?
Vallahi bilmiyorum, bir anda şak diye. Ah.
İskelet var, iskelet var.
Helalsin. Abi abi creeper.
Amına sik.
Gel demir var şu taraflarda. Al bunu.
Oha bayağı var.
Kazmam gitti.
Vallahi benim de gidiyor. Çok az kaldı. Eğilme neydi la? Heh, shift.
Abi bir tane odunun var mı? C T L. Ay, shift pardon. Bir tane odunun var mı?
Vallahi bir tane odunum yok.
Abi peki çubuğun var mı?
Çubuğum da yok.
Yapma.
Ben de sikim sonik şeyler var. Kırık taş iste vereyim ama <laughs> yok. Oğlum çakmak taşını nereden bulduk biz? Parlayan meyveler oğlum, bunlar bana nereden geldi?
<laughs> Para meyve yiyebilirsin bu arada.
Ne veriyor?
Yiyecek, yiyebilirsin.
Yok amına.
Bir tane şeyini dolduruyor, açlığını dolduruyor.
Aa, yok ettim amına koyayım.
Abi ne?
Sağ kliğe bastım, oraya gitti, yok ettim sonra.
<laughs> Ya bir şey olmaz. Sen bak bana şey lazım. Ee, kazmanı versene.
Çok az canı. Kırıldı kırılacak.
Ben sana demir halledeceğim, sen sıkıntı etme.
Ham demir sekiz tane.
Kaç tane var ham demirin? Tamam bende de on yedi tane var. Şu an sekiz tane daha oldu. Tamam otuz tane falan oldu yani. Yeter bize bu.
Şimdi demirden zırh mı yapacağız biz, ne yapacağız?
Yok daha demirden zırh yapamayız. Onu sonra yapacağız. Bir evimizi yapalım. Yukarı çıkacağız abi ya. Altına blok koy. Sağ tıkla.
Dur, blokları ayarlamam lazım. Kırık taş mı koyayım? Yok, toprak koyayım hadi.
Abi bizim hiç şeyimiz yok, haberin olsun. Kazmamız yok.
Evet, kazmamız yok, sıkıntı orada şu anda.
Halledeceğiz bir şekilde. Biz nasıl geri döneceğiz onu biliyor musun?
Hiçbir fikrim yok Ufuk. Geldiğim yeri tamamen unuttum.
Gel meşaleleri takip edeceğiz. Gel takip et beni. Buradan yukarı çıkacağız. Üste aynen. Çok iyisin. Çık abi. Gel şöyle. Ananı. Kazma gitti.
Aa.
Yapacak bir şey yok abi. Ee, şu burayı nasıl halledeceğiz? Gel.
Çubuk çok önemli bir şeymiş, onu fark.
İkimiz de aynı anda zıplamamız lazım.
Tamam, at sen. üç, iki, bir.
Bir daha. üç, iki, bir zıpla. Tamam.
üç, iki, bir.
Daha, tamam koydum, çok iyi.
Burada da yok, buraya şey koymuşuz.
Buradan nereye gideceğiz? Yukarı çıkacağız. üç, iki, bir. Tamam. Koyduk mu?
Yo, hayır.
Bir daha. Zıpla abi. Tamam koyduk. Buradan nereye? Oraya mı?
Buradan şuraya gel. Buraya kadar gelmişiz. Buraya kadar niye geldik biz amına koyayım?
Biz bayağı gitmişiz ya. Bir şeyler inliyor. Sen duyuyor musun?
Evet evet. Oh.
Ne o ses bana? İlk kez duyuyorum Minecraft öyle bir ses.
Biz bu kadar nasıl geldik amına koyayım?
Koy şuraya blok. Aynen.
O kömürleri görüyor musun?
Kömürlere gerek yok artık ya. Hayvan gibi kömürümüz var zaten.
Gerçi kıracak malzememiz yok amına koyayım.
<laughs> Evet o da var.
Nasıl şey yapacağız?
Ee,
üç, iki, bir zıpla. Ha.
dur dur tamam. Çok iyisin.
Ya dur ya. Niye aynı anda yapıyoruz biz amına koyayım? Kaç kere? Ah gel.
<laughs> Bırakayım.
Deli mi sikti bizi amına koyayım ya?
Benim klavye sesim çok geliyor mu?
Yok gelmiyor da benimkiler geliyor mu? Şimdi buradan gelmişiz biz.
Yok yok.
Niye buradan gelmişiz biz? Ha. Oh be!
Abi orayı aç, açma. Daha gece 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 gel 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 şuraya gel.
Ananı sikeyim, geceymiş.
Öleceksin öleceksin. Dur ben oraya kapı koyayım. Çekil.
Evet, boş ver.
Kaz oraya. Ha ben odun toplayıp geleyim bekle. Veya gel sen de. Koru beni.
Kardeşim güvenliğimiz nasıl amına koyayım? Şuraya bir bakar mısın bak. Kapının üstüne bak, boş amına koyayım.
Kapatırız. Abi iskeletler var. İskeletler var.
Canımız da az ha, siktir et. Gel gel.
Tamam ben kazıp geleyim dur hızlıca hemen.
Şuradan da şuraya, şuraya da kapatalım amına.
Ananın.
Abi.
Oy.
Tamam sıkıntı yok. Zor zor kaçtım. Yemeğin var mı?
Hiçbir hiçbir bokum yok. Acıkmaya da başladım.
Yapma. Al.
Ben demirleri atayım sana. Al. Çak.
Koy buraya, buraya koy, buraya. Bak öğren. Gel gel. Al demirleri fırının içine koy. Arkanda demirler.
Altlı üstü koysam. Gerçi hep birleştirdim. Tamam tamam.
Üste koyuyorsun. Üste koyuyorsun. Altta da yakacak şeyleri koyuyorsun. Kömür olur, odun olur, odundan yapılan her şey olur. Crafting table bile olur. Çubuk da koyabilirsin.
Ne yapıyorsun?
Ananı gir içeri, içeri gir, içeri gir, içeri gir.
Aa, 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 ölüyorum, ölüyorum. <laughs>
Abi nasıl öldün?
Yeniden canlan. Nerede dol? Konum ver bakalım bana. Konum hatta geleyim.
Dur dur ben hallediyorum.
Oh arkadaşlar çok uzun yoldu, eşyalarım da yok. Buraya kadar nasıl geldim bilmiyorum ya.
O <laughs> Bunları koymuyorum, bunları koymuyorum.
<laughs>
Şuraya çık al. Abi çıkma, benim de canım az.
Bak benim canım şu an full. Temizleyeyim geleyim ben.
Tabii efendim.
Tamam.
Kardeşim görüşürüz. Neredesin lan? Gel lan. Gel amına koyayım. Hop bir canı varmış. Aa creeper var, kaç. Ah! Tamam creeper patladı.
Abi mekanı patlattın.
Ben patlatmadım, hiçbir şey yapmadım ben.
Gel gel gel, içeri gir, içeri gir.
Oğlum bebek zombiye bak sen ya. O ölüyorum yine.
Ben vurdum yanlışlıkla.
Öldür şu ibneyi bak canım.
Anan. Konum söyle, konum söyle çabuk. İçeri girsen.
Sikeyim ben nerede? <laughs>
Tam buldum ben, buldum. Meşale koymuşum buraya. Gel benimle.
Of oğlum lan. Ah.
Gel gel.
Arkadaşlar ben yine Ufuk'un yanına hızlıca gidiyorum.
O hile yok, hile yok, sakın hile yok. Değil mi abi?
Yok yok kesinlikle hile yok. Bakın yürüyoruz amına koyayım.
Creeper var, Creeper var.
<laughs> Oğlum push çok hızlı vuruyor ya.
Eşyaları topla, eşyaları topla.
Kardeşim evin içindekiler benim. Bir dur bekle, senden önce gireyim.
Ben toplayabildim, topladım valla.
Vallahi ben de toplayabildim, topladım. Artık senin benim yok pardon.
Gel.
Neredesiniz lan ibneler?
Gel gel içeri gel, içeri gel, boş ver. Çıkamıyorum içeriden amına koyayım ya.
Ay.
Bir dakika.
Heh. Kapattım ben orayı.
Burada iskelet mi doğmuş lan?
Heh?
İyi yapmış. İskelet doğmuş içeride. Ben odun toplayıp geliyorum abi hemen. Sabah oluyor zaten.
Allah'tan Allah'tan demirleri falan yapmışız ha.
Onlar daha pişmedi daha. O şey yok olmadı ya. Odunumuz yok.
Aa sabah oluyor. Harika. Çok mutlu oldum şu anda.
Valla. Ama dikkat et, hala etrafta zombiler var. Ben sana ne yapacağım biliyor musun?
Hı.
Kalkan yapacağım ben sana.
İskelete bak. Yavşak.
Hoşuna gider mi?
Amına kodum yavşağı.
Şey sana sıkıyor.
Tamam şey öldü. Aa creeper da var. Tamam iskeleti de öldürdüm.
Yavaş yavaş oyunu öğreniyorsun abi be.
Ee, kar...
P V P, P V P atabiliyor musun? Çok iyi.
Ben bir domuz öldüreyim geleyim ya. Oğlum hiç yiyeceğimiz yok. Aa siktir şey var.
Deniz var ya.
Neydi bunun adı?
Ne var? Koyun mu var? Koyun mu?
Hayır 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 hayır. Uzun bu uzun kara bir şeydi.
Enderman gözüne bakma.
Bak arkamı döndüm kaçtım amına koyayım.
Sakın gözüne bakma.
Ay altıma sıçtım ya. Gideyim.
<chuckles>
Ben aşağıdan şeyleri topluyorum kardeşim, kütüklerini. Senin altındayım.
Ciddi misin?
<laughs> Kahverengi mantar diyor.
Topla topla.
İyi mi o? Temiz. Sağlıklı mı o?
Onlar yenmiyor. Onların şey olması gerekiyor. Bir tane daha mantar var. İki mantarla birleştirmen gerekiyor onları. Güveç yapıyorsun.
Hmm. Asiktir, Enderman benim yanıma doğdu. Ya orospu çocuğu, siktir git.
Doğmadı değil, ışınlanmıştır. Abi sakın bakma.
Işınlandı.
Bakarsan patlarsın. Ateşlerim bir yanındaysa yeter. Koca ağacı indirdim ya.
Oğlum bu elinde şeyle gidiyor şu an. Asiktir.
Toprakla geliyor değil mi?
He, arkamı döndüm. Amına koyayım kafamı. Aynen.
<chuckles> Baktın mı?
Bakmadım da. Oğlum çok korkutucu lan. Değil mi acaba? Miş.
Burada mı yoksa?
Kend- kendimi nasıl korumaya aldım baksana.
Ya bundan mı korkuyorsun abi?
Enderman'e mi saldırdı sen?
Evet.
Amına koyayım saldırırsın tabii sikik.
Gel lan buraya. Bak al, hediyem olsun sana.
Öldürdün mü?
Öldürdüm el Ender incisi.
Oo.
Bunlar çok değerli bu arada.
Bir ışınlanmaya mı sağlıyor? Bir şey sağlıyor değil mi? Bu ne yapıyor?
Işınlanmayı sağlıyor ama yeni güncelleme de çok kö- kötü oldu ya. Rastgele ışınlıyor seni. Normalde attığın yere ışınlıyordu.
Hı.
Şimdi daha kötü oldu. Gel ben şimdi sana güzel bir ev yapacağım.
Yani saat on sekiz kırk. Yavaştan böyle videonun sonuna gelelim bence. Ev işini.
Ev yapacağız mı?
Evi, eve yarın mı yapsak ya da başka zaman?
İstersen şimdi de yaparım ben.
Tamam evi o zaman birlikte yapalım. Toplanacak bir şey varsa.
Tamam.
Ben ben et toplayayım hatta, sen evi yap ya.
Sen et topla aynen.
Etrafta da hiç şey yok ki. Köpek görsem.
Tam büyük bir ev yapmayacağız abi canım. Ufak bir şey yapacağız.
Ama hiç şey yok lan. Hayvan yok amına koyayım etrafımızda.
Bak deniz var ya, denize gir. Oradan hallet. Taşım yok amına koyayım ya. Orada demir çağına girdik artık abi.
Oğlum baltayla kömür kazmak ne kadar çok zor ya.
Baltayla kömür mü kazıyorsun? Abi gelmez ki öyle.
Gel, gelmedi.
<chuckles> Kazmayla kazman lazım. Kazman yok mu?
Oğlum benim bak canım çok az ha.
Ölme, bana doğru gel. Efendim.
Bu kadarlık kessin, bir yan yana gelelim, ayrı ayrı şey olmuyor.
Tamam. Tamam geliyorum bir dakika. Sen gel bana doğru.
Ben koşamıyorum acaba. Aç, açım diye mi koşamıyorum ben?
Açlıktan koşamıyorum. Dur, dur gitmeden ben sana bir demir eşyalarını vereyim abi. Al bak demir kılıç attım.
Of vallahi bu kadar yeterli. Daha fazla bu şekilde içerikleri gelmesini istiyorsanız kanala abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, bay bay.